I know you say you know me, know me well, but these days I don't even know myself, no. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt, yeah. I call you but you never even answer. I tell myself I'm done with wicked games, but then I get so numb in all the laughter that I forget about this pain. You stress me out, you kill me, you drag me down, you fuck me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. I love it, I hate it, that I can't take it, but I just keep on coming back to you. But I just keep on coming back to you. But I just keep on coming back to you.
Günaydın. Yüzümün gözümün şiş olmasından anlayacağınız gibi saat çok erken. Saat daha altı buçuk. Bugün e, annemle erkenden uyanıp güneşin doğuşunu izlemeye karar verdik ve beş buçukta uyandık. Annem biraz yürüyüş yapayım dedi. İnsanlar birazcık garipsiyor hani bu saatte gelmiş niye oturuyor diye. <laughs> Çünkü herkes yürüyor. Ama bugün erkenden uyanmak istedik. Hazır bugün uyanmak değil de güneşi kendimiz doğurmak istedik.
You. And I guess you never know all the bullshit that you pull me through. And I guess you never know. Oh no, oh no. You can call me up and kiss me harder. You can be the pill to ease the pain. 'Cause I know I'm addicted to your drama. Baby, here we go again. Oh, you stress me out, you kill me, you drag me down, you fuck me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. I love it, I hate it, that I can't take it, but I just keep
Biraz kanalın gidişatı hakkında konuşalım mı? Biraz sizi yakınlaştırıyorum. Kanal bin aboneye geçti.
Bunun için çok mutluyum ve hani hepinize teşekkür ederim abone olan herkese. Ve abone olmadıysanız abone olun şu anda. Bunun dışında yani benim iki ay önce yaklaşık ilk videoyu koyduğum zaman hedefim, ilk hedefim bindi. bin aboneydi. Ve şu an bin kişiyi geçtik ve her geçen günde artıyoruz. Hmm, şöyle bir şey var. Ee, okulla, tıpla işte ya da derslerle ilgili bir şey koyduğum zaman hep daha fazla kişiye ulaştığımı görüyorum. Normalde mesela işte üniversiteyle ilgili bir video yani ortalama üç bin falan izlenirken vlogları falan üç yüz kişi izliyor. Ama kanalın tam olarak işte tıp fakültesi ya da ders çalışma, üniversite hazırlık gibi konularla sınırlı kalmasını istemiyorum açıkçası. Yani sürekli ders konuşan ya da sürekli bölümünü konuşan biri değilim. YouTube'da da öyle olmak istemiyorum. Ben en başında demiştim ya, beni arkadaşlarım çok fazla iteledi YouTube'da olmam için. Ben hep şeyi düşünerek e, insanlar bakıyor. Bu utanma ne zaman geçecek? Bir anda bir sürü insanın gelmesi. Ben ilk başlarda hep şey istemiştim. Arkadaşlarımla birlikte vlog çekeriz, okulda vlog çekeriz. Güzel olur diye düşünmüştüm. Güzel anılar birikir bu kanalda diye düşünmüştüm ama e, okulların açılacağı bile belli değil daha. O yüzden o hayalimdeki videoları ne zaman çekebilirim? Yani inanın bilmiyorum. Ama vlog çekmek hoşuma gidiyor. Çünkü o gün ölümsüzleşiyor ya da neyi çekiyorsun o hafta neyse artık. Ee, ama hala ne tarzımı buldum, ne içerik şeyimi, konseptimi buldum. Böyle birazcık ne aklıma gelirse çekiyorum pozisyonundayım. Ben sanırım e, bu vloglarımla falan daha fazla kişiye ulaşmak istiyorum bu aralar. Çünkü çok fazla ders konuşmadık mı? Ben biraz sıkıldım ve e, yavaş yavaş ben de ders çalışmaya başladım ama aşırı yavaş bir şekilde. Yani şu ana kadar iki kere ders çalıştım. Birincisi yarım saat falan sürdü. İkincisi birazcık daha uzun sürdü. Ben de tekrar ders çalışmaya adapte olmaya çalışıyorum. Çünkü çok uzun zamandır ders çalışmadım. Benim e, hedefim stajlara çalışarak gitmekti. Fakat şu an okul açılacak mı, staj olacak mı o bile belli değil. Ama uzaktan da olsa, yüz yüze de olsa bir eğitim olacak sonuçta ve ben hani böyle bir şeyler çalışarak gitmek istiyorum stajlara. O yüzden dahiliye çalışmaya başladım. Öyle yani. Günüm aşırı e, hareketli geçmiyor ama aklımda böyle bir seri yapmak var. En azından birkaç gün beraber olalım. Bakalım siz, sizin hoşunuza gidecek mi bu vloglar? Oha, amca öyle bir baktı ki dönüp dönüp baktı. <laughs> Umarım yani hoşunuza gider ve böyle bir kitle de edinebilirim. Böyle de çoğalabiliriz. <laughs> Annem geliyor. <laughs> Oo güneş, seni görene şükürler olsun. Şükürler olsun doğdun. Kısacası kanalın gidişatından memnun değilim. Şaka yapıyorum. Çok memnunum ve hepinize çok teşekkür ederim. Yiyoruz.
I know you say you know me, know me well, but these days I don't even know myself, no. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt.
Bu kanala ilk koyduğumuz vlogta annemle ben bir diyet yapıyorduk. Ay çok çirkin çıkıyorum buradan. Şimdi annem tekrar o rejimini yapıyor. Reçel. <laughs> Çok mutlu. Afiyet olsun.
You stress me out, you kill me, you drag me down, you fuck me up. We're on the ground, we're screaming. I don't know how to make it stop. I love it, I hate it, that I can't take it, but I just keep on coming back to you.
Biz süslendik ve dışarı çıktık. Annemle Koçtaş geziyoruz. Birkaç almamız gereken bir şey vardı.
But I just keep on coming back to you. But I just keep on coming back to you. And I guess you never know all the bullshit that you pull me through. And I guess you never know. Oh no, oh no. You can call me up
Evime almak istediğim bitkinin iki yüz yetmiş lira olduğunu öğrendim. iki yüz yetmiş.
again. Oh, you stress me out, you kill me, you drag me down, you fuck me up. We're on the ground, we're screaming.
Merhaba. Birden karşınıza böyle çıkmak inanın istemezdim. Ama o kadar çok yorgunum ki eve geldik ve direkt kendimi duşa attım ve şimdi de direkt kamerayı açtım. Şu an enerjim böyle yüzde dört falan yani. <laughs> Gerçekten çok fenayım. O kadar az uyudum ve o kadar çok hareket ettim ki şimdi birazcık dinleneceğim. Sonra hatta şu an izlediğiniz vlogu birazcık editleyeceğim. Akşam arkadaşlarımla buluşacağım. O yüzden dinlenmem ve <laughs> enerji toplamam gerekiyor. Akşamı büyük ihtimalle çekmeyeceğim. Zaten gerçekten artık e, kamerayı tutmaya bile gücüm yok yani. Her neyse. Yani çoğu şeyi çekmeye çalıştım ama gerçekten çekemediğim bir sürü şey var. Çok fazla iş halletmeye çalıştık bugün. En basitinden size dert yanayım şimdi. Crocs almaya çalışıyorum, tamam mı? Hastanede çünkü ihtiyacım olacak. Ve Crocs'lar o kadar pahalı ki yani iki yüz doksan beş lira bir terliğe vermek Püf, çok pahalı geliyor. Böyle çok fazla yere bakıp çok fazla eli boş çıktım bugün. Ama işte numaramı ve aşağı yukarı alacağım rengi galiba belirledim. Bilmiyorum, her şey çok pahalı geliyor. Ben mi çok cimriyim yoksa gerçekten her şey çok mu pahalı? Bence her şey çok pahalı. Ay ne diyorum acaba? Ee, tamam. Bu kadar.
I know you say you know me, know me well, but these days I don't even know myself, no. I always thought I'd be with someone else. I thought I would own the way I felt. Yeah, I call you but you never even answer. I tell myself I'm done with wicked games, but then I get so numb in all the laughter that I forget about this pain. You stress me out, you kill me.